Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Ankara'da güneşin gurubu, son anlar, muhteşem bir tablo. Guruba ait pek çok video çektim ama bu çok farklı bir görüntü. Esenboğa Havalimanı'na inmek için alçalan bir uçağı da kaydediyoruz. Yani muhteşem bir görüntü. Hep şunu söylüyoruz, kara bulutların ardından mutlaka güneş galip gelecektir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Estağfirullah, Bismillah ve la tehinu ve la tahzanu ve entumul a'launa in kuntum mu'minin. Gevşemeyin, üzülmeyin, İnanıyorsanız üstün geleceksiniz buyuruyor. Şu anda Yeni Mahalle tepelerinden güneşin grubunu kaydediyoruz. Dalgalandığın yerde ne korku var ne keder. Gölgenden bana da bana da bir yer var. Sabahlar olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Bu muhteşem manzara eşliğinde bulutlu bir havayı da tespit ediyoruz. Karşı tepeler Çankaya, Altındağ, güneşin son hüzmeleri Yeni Mahalle'den, tepelerden görülüyor.
Ömrümüzden bir yaprak daha düştü. Rabbimiz her günümüzü diğer günümüzden daha faydalı, daha yararlı, kendi rızasına muvafık geçirmek, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşnut olduğu ümmetlerinden olma şerefini bizlere lütfetsin. Kaydeden Doçent Doktor Erdoğan Köycü, Altındağ, Ankara.